Ah, günaydın Firuze.
Günaydın Betüş Hanım, bugün erkencisiniz.
Ya pek iyi uyuyamadım. İçimde bir sıkıntı var ama. O elindeki ne?
Camdan bir top bahçede buldum. Çok hoşuma gitti, yumaklarımı sarayım diyorum.
Bu anneannemin sihirli küresi.
Bu kürenin içinde her şey kayıtlı. Buraya gelmeden önce hepinizin hayatını uzun uzun seyrettim. Bugün bunu son defa kullanıyorum. Bari iyi bir işe yarasın.
Aa Firuze, bu küre biraz bende kalsın olur mu? Ben şimdi kafeye gidiyorum. Sadık'la çocuklar uyanınca söylersin. Hemen dönerim.
Ama Betüş Hanım bugün tatil.
Sadık'cığım ben kafedeyim canım. Bir şey unutmuşum, onu alıp hemen geleceğim. Yok yok, siz çocuklarla başlayın kahvaltıya. Ben buralarda bir şeyler atıştırırım hayatım, merak etme. Tamam. Tamam, görüşürüz canım. Niye çalışmıyorsun sen, niye? Peki anneannem neden son defa dedi? Ay Perihan nerede kaldın? Perihan! Perihan!
Ay geldim Betüş. Bugün peri trafiği nasıl sıkışıktı biliyor musun? Yani uçarken birbirine çarpmamak mümkün değildi. E senin derdin ne söyle bakayım.
Perihan, bu anneannemin sihirli küresi çalışmıyor.
Olmaz. İmkanı yok. Bu sihirli küre perilere doğar doğmaz verilir hayatım. Ve 750 yıl boyunca da hiç bozulmadan tıkır tıkır çalışır. <gasps>
Neden 750 yıl?
Ay, ay bu çok gizli bir bilgidir. Yani ben pot kırdım galiba birazcık. Ama sana söyleyeceğim. Perilerin sihir güçleri 750 yıllıktır. Sonra biter. Püf! Bu gerçek perilere 750 yaşına bastıkları zaman söylenir. Ondan sonra da o peri sessiz sakin bir yerde sihir gücü olmadan yaşamını sürdürür hayatım.
Anneannem tam olarak kaç yaşında Perihan?
Bu gece yarısı 750 yaşına basıyor hayatım.
Anneciğim, dün gece Betüş'ün evini bir güzel birbirine kattım.
<laughs> Dudu'yu çok kızdırmışsındır.
Kızarsa kızsın. Ben her şeyi onun ve torunlarımın mutluluğu için yapıyorum.
Ah benim iyi kalpli annem.
Peri olmanın en güzel tarafı sihirli küreden kimin ne olduğunu açık açık görebilmek ve sihirlerinle her şeyi zamanında düzeltebilmektir.
Anneciğim, yani sen buraya her şeyi bilerek mi geldin?
Ya ne sandım? Baktım ki hiçbir şeyin düzeleceği yok. Bari geleyim de bu aileyi bir toparlayayım dedim.
Ay bunu başarabileceğini hiç sanmıyorum.
Ben Bu gece yarısına kadar bana düşeni yapayım da.
Bu da ne demek? Bu gece yarısı gidiyor musun?
Evet, her şeyi düzeltip son sihrimi evime geri dönmek için kullanacağım. Sen onu bunu bırak da bana yardım edebilir misin onu söyle.
Ha?
Dudu uyanmadan büyük bir problemi çözmemiz lazım.
Ay, demek anneannem son sihirlerini de bizim için kullanıyormuş.
Evet canım, yanılmıyorsam sihirli küresinden olup biteni izledi. Sihirlerine veda etmeden de her şeyi düzeltmeye karar verdi.
Aa, o zaman ben hemen gidip bunu annemlere haber vereyim.
Aman sakın Betüş, sakın.
Ama Perihan annemlerin...
Yavrum, annen anneannenin sihirlerinden ayrılacağını anlarsa ondan hiç çekinmez, sonra bildiğini okumaya devam eder.
Aa, evet çok doğru söylüyorsun. Peki ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağız biliyor musun? Sessizce bekleyeceğiz. Bakalım anneannen nasıl sihirler yapacak.
Nerede bu çöre otu? Heh, bundan bir tutam. İki tutam da kendir tozu. Bir avuç da deve yaprağı koyduk mu bu iş tamam.
Ay hadi çabuk ol anne, uyanacaklar şimdi, yakalanacağız.
Bitiyor bitiyor. İyice bir karıştıralım.
Emin misin anneciğim, bu sihir tutar mı?
Bana güven.
Tabii ki güveniyorum.
Yani bu sihiri Betüşlerin evinin bir yerine saklamayı başardım mı, onların evliliğine artık kötü sihir tesir etmez.
Betüş'e ver, evin bir yerine sıkı sıkı saklasın.
Olmaz. O zaman sihir bozulur, tutmaz.
Tamam o zaman. Ben nereden bileceğim, en iyisini sen bilirsin.
Bu iş tamam. Geliyorlar galiba.
Ay.
Günaydın uyuyan güzeller.
Günaydın anneanne.
Dudu, ayran içtik ayrımı düştük.
Ben sana küsüm anne.
Seni Umur'dan ayırdım diye mi?
Aa, ayrıldığımızı da kim söyledi?
Adamın bütün kirli çamaşırlarını ortaya döktüm. Hala mı tekmeyi atamadın?
Onun kızlarla kırıştırdığı falan yok.
<laughs> Sen kendini kandır, gurursuz.
Eda, biz gidelim.
Nereye?
Hava almaya. Sen geldiğinden beri buranın havası oldukça ağırlaştı.
Hoşça kal anneanne.
Çekil ayağımın altından Taci.
Ah! Ne oluyor ya? Sinirli peri.
Taci, sen bu Dudu'yu hala seviyor musun?
Efendim? Ben hayır, sevmiyorum.
Anlaşıldı. Seviyorsun.
Bilmem ki.
Demek ki bu Umur'dan başka türlü kurtulacağız damadım.
Hayır anne, hayır, ben bunu kabul edemem.
Edeceksin. Başka şansımız yok.
Ruhumun Umur denen herifin bedenine girmesindense köpek olarak kalmayı tercih ederim.
İnat etme. Dudu'yu hala sevdiğini biliyorum. Madem senin eski haline dönmen Dudu'nun elinde, madem seni gerçek Taceddin'e döndüremiyorum, o zaman geriye bir insan gibi görünmenin tek yolu kalıyor.
Ruhumu Umur'un bedenine sokmak. Hayır, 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 hayır.
Tek yapabileceğimiz bu. Umur gibi görünecek, Taci gibi davranacaksın hem de her an Dudu'nun, kızının, damadının yanında olacaksın.
Peki Umur'un ruhuna ne olacak?
Sana çok yakışacak.
Anneciğim, ayağına kapanayım yapma. Beni Umur yapma.
Herkes karşıma gelsin. Herkes karşıma. Herkes karşıma gelsin. Beni dinleyin. Sizi fazla ayakta tutmayacağım. Ama ailenin en büyüğü olarak ayakta uğurlanmak isterim.
Anne, yoksa gidiyor musun?
Kınayak gidiyorum. Buraya hepinizi mutlu mutlu bir arada görmek için geldim. Galiba ileri yaşımda bile bunu başardım. Bir daha ne zaman gelirim bilmiyorum. Ama tekrar karşınıza çıktığım zaman hepinizi böyle görmek istiyorum.
Gitme nine. Seni çok sevdik.
Sen gidersen bize kim masal anlatacak?
İhtiyarların arada bir geleni makbuldür. Her gün başınızda olanı çekilmez. <laughs>
Özür dilerim anne.
Ben de özür dilerim anneanne.
Anne kız, anneanne torun arasında olur böyle şeyler. Yeter ki aklınız başınıza gelsin. Sizi çok güvendiğim birine emanet ediyorum. Seni çok gözüm tuttu damat. Belli ki efendi bir adamsın ve hoşgörülü bir babasın. Sevgili torunum Betüş'ü sana ve akıllı çocuklarına emanet ediyorum.
Anneanneciğim, sağ ol.
Ha, sinir oldum. Neydi Umur'un halleri? Bütün gece peşinden koşuyormuşum gibi davrandı.
Vallahi ben de anlamadım anne. Hani Umur amca olduğunu bilmesem hık demiş babamın burnundan düşmüş diyeceğim.
Ay, ne alakası var şimdi?
Ama anne fark etmedin mi? Bütün gece sana huysuz peri, huysuz peri diye laf soktu.
Ama bizim peri olduğumuzdan onun haberi yok ki.
Anne!
Eda!
Aman!
Ay, yoksa...
Allah!
Ah Davut. Ah!
Of! Keşke ısrar etseydik de biraz da bizde kalsaydı.
Keşke babacığım, keşke.
O görmek istediği şey için geldi. Onu gördü ve gitti.
Biz ninemizi özledik.
Biz ninemizi özledik.
Ay susun çocuklar, ben de çok özledim. Ayrıca onu çok da sevdim. Ha, bakın ne diyeceğim. Eğer bu sene derslerinize çok iyi çalışırsanız belki de yaz tatilinde onu ziyarete gideriz ha.
Sahi mi?
Evet. Yani buna çok sevinecektir mutlaka.
Yaşasın!
Oo, öyle bedavadan sarılmak yok. Hadi bakalım şimdi siz de bir masal anlatın bize, uyutun.
Ninemizin bize anlattığı masalı anlatalım.
Tamam.
Bir varmış, bir yokmuş. Tanrı dünyayı insanlara ve onları korumakla görevli perilere bırakmışmış.
Bunlar iyilik perileri miymiş?
Evet, iyilik perileriymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.